Anneciğim sen nereye geldin? Parka mı geldin? Ne yapıyorsun peki parkta? Tatlırvalliye mi bindin? Aferin sana. Efendim. İnecek mi? Tut benim elimi. Evet. Aa, anneciğim öyle yapma. Düşür, ayağına düşer. Yapma öyle. Hadi gel başka şeylere binelim. Hadi tut elimi. Tut elimi. Tut bakalım gel. Aa Yağmur bak burada ne var Yağmur. Aa. Gel bakalım Yağmur. Gel bunun içine gir bakalım. Girebilecek misin? Buradan gel. Ben sana göstereyim. Bak buradan. Gir. Gir bakalım anneciğim. Aha Yağmur girdi. Evet. Ne varmış burada? Evet. Anneciğim gel bak buradan geç. Yağmur. Yağmur. Yağmur geldi. Yağmur gel bak buradan geç gel. Gel buradan geç bakalım. Ben elimi tutayım. Tut bakayım. Tuttu. Evet Yağmur çıkıyor. Aa Yağmur neyle oynuyor? Boncuklarla oynuyor. Hadi sayı sayalım. Hadi say bakalım anneciğim. Aa bu çıkmıyor. Hadi say. 1, 2, 3. Yağmur bak burada ne var? Bak. Hadi bir yapalım. Bunu bir yapalım. Bu bir olsun. Bunu iki yapalım. Bunu üç yapalım. Yağmur gel bak bunu 5 yapalım. 4. Bu da 5 olsun. Bunu da 6 yapalım. Ah. Bunu 7. Ah, bunda 7 yok. Yokmuş. Evet. Buradan mı çık?
Efendim. Gel bakalım. Aa, Yağmur indi. Nereye gidiyorsun anneciğim? Gel. Binecek mi buna? Ama bu kırılmış galiba. Yağmur. Hareket mi yapacaksın? Aa. Ama düşersin anneciğim. Tutayım mı ben seni? Gel tutayım. Tut bakayım beni. <laughs> Tamam, bitti. İnebilirsin. Yağmur. Yağmur. <laughs> Yağmur bak burada su var. Bak orada su akıyor annesi. Gördün mü suyu? Çimenler ıslanıyor. Efendim. Ah, Yağmur neye bindi ya? Yağmur çok kilo almış, zayıflamak istiyor arkadaşlar. Aa, baba nereye gitti? Koş babanın yanına koş. Baba deniz atına bindi ya. Deniz atına bindi baba. Anneciğim oradan düşersin ama. Binebilecek misin oradan? Aa, Yağmur kaydı. <laughs> Yağmur. Koşma annesi, düşersin. Anneciğim ona senin boyun yetişmiyor ama. Yağmur, baba seni nereye bindirdi? Evet, baba seni bindirdi ve sallıyor değil mi? Dikkat et ama düşme. Tut elimi tut. Elimi tut. Hoppa. De de. O at mı? At değil ki ama o. O at değil. Hadi dıgıdık yap o zaman. Dıgıdık dıgıdık.
Gel buradan başla hadi. 1, 3,
Yağmur babasıyla boncukları sayıyor.
6. O çalışmıyor. Gel buraya gel kızım. Gel buraya gel. Hadi bunu yap şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kaç tane var Yağmur orada?
7.
Aa, Yağmur bak burada da sayılar yazıyor.
Burada da sayılarımız var. Yağmur bunları da sayıyor.
Çevir bakayım. Çevir bakayım şansına hangi sayı gelecek? Oo. Tamam dur. Sen bir numara mısın Yağmur?
Yağmur bir saydı.
Yağmur
Yağmur onları çok sevdi. Boncukları da çok sevdi Yağmur.
Güzelsin.
Değil mi Yağmur? Burada abiler de varmış Yağmur.
Yağmur.
Yağmur'un abileri var burada.
Yağmur haydi şuradan kayalım mı? Hadi gel tamam gel.
Gel anneciğim buradan kay.
Bak.
Gel bakalım Yağmur. Kay bakalım anneciğim. Hoppa.
Yağmur kaydı.
Yağmur kayındırakta kaydı.
Babası da kaydı.
<laughs> Yağmur'un babası da kaydı. Yağmur da kaydı. Yağmur şimdi başka kayıncağa gidiyor. Ben Yağmur'a yetişeyim. Düşmesin. Gel bakalım Yağmur. Oh! <laughs> Yağmur oturdu. <laughs> Acıdı mı Yağmur? Ha? Acımamış. <laughs> Seni yakalayacağım Yağmur. Seni yakalayacağım. Evet babası, seni bekliyoruz. Babası Yağmur'la birlikte oturacaklar. Dur babası. İnecek misin? İndi. Evet Yağmur kendini tahterevalli'de sallamaya çalışıyor. Daha doğrusu tahterevalliyi sallıyor. Yağmur boyunu geçti bu senin. İndir Yağmur, indir indir. Bakalım güçlü müsün? Yoğurt yedin mi? Hadi. Aha bindi Yağmur. İndir babası, indir babası.
Yağmur. Hoppa. Yap hadi.
Evet Yağmur tıkıtığa bindi. Bu ne böyle? Tavşan mı? İnekmiş bu.
Eşek mi inek mi Yağmur?
Eşek de eşek olabilir.
Efendim. Evet. Yağmur. Buraya gel. Gel. Buradan kay bakalım. Yağmur bu da güzelmiş değil mi? Rengi çok güzel. Kay bakalım. Aa, aferin. Hadi bir daha. Gel gel buradan. Oradan değil. Oradan var mı gidiş? Gidiş var mı oradan? Koş bakalım. Koş bakalım. Aa, Yağmur nereye bindi? İnecek mi? İn bakalım. Dikkat et anneciğim, tamam mı? Düşersin bak. Bir yerin acır. Evet, biz Yağmur'la kayınacağız şimdi. Oradan kayınma. Gel bak buradan kayın gel. Yağmur orada neden öyle sürünüyorsun annesi? Neden süründün orada? Neden süründün? Kay bakalım. Oo, aferin. Gel bakalım. Yağmur bak burada değişik şeyler de var. Gel bak Yağmur. Bak. Evet anneciğim. Neymiş o? Tırman bakalım. Tırman tırman tırman. Yardım edeyim mi ben sana? Gel bakalım. Bas ayaklarını, bas bakalım. Bas ayaklarını. Bas ayaklarını, bas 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 bas. Bas bas bas. Aferin. İn bakalım. Hoppa. <laughs> Yağmur. Neredesin? Bakayım neredeymiş Yağmur? Yağmur neredesin? Bakayım sana bir. Yağmur. Ne yapıyorsun? Kay bakalım. Aferin. Gel bakalım. Efendim. Evet. Ağaç var orada değil mi? Park mı? Park mı? Evet anneciğim, orada da park var. Evet, orada da park var. Hadi gel bakalım, oradan gel. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Evet. Dikkat et, tamam mı annesi? Hadi gel bakalım. Yağmur gel.
Yavaş. Hoppa. Aferin sana. Hadi bir daha. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Evet. Yağmur. <laughs> Gel bakalım. Gıdı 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 gıdı. Aa, Yağmur. Anneciğim orası tümsekli ama orada düşebilirsin. Gel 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 gel. Geldim geldim. Aferin. Gel bakalım. Ne var orada? Efendim. Evet. Gel bakalım, gel gel gel. Yağmur bize şarkı söyle bakayım. Yağmur söyle bakayım şarkı. Hop. Hoppa. Evet, seni salıncağa bindirelim. O değil anneciğim, gel buna binelim. Buna binelim. Evet, Yağmur file bindi. Yağmur, bana bak anneciğim. Aa. Yağmur, beğendin mi salıncağı? Güzel mi? Evet, bugün Yağmur oyuncaklarını yıkayacak. Değil mi anneciğim? Evet, oyuncaklarını koyalım suya. Önce suyumuzu açalım, köpük atalım. Aç bakalım suyu. Evet, suyumuzu açtık. Şimdi köpük atmak zamanı. Anneciğim köpük at bakalım. Al bakalım. Sık. Evet arkadaşlar, Yağmur köpük yaptı. Şimdi oyuncaklarını atacağız. Değil mi Yağmur? Evet, oraya koyalım. Yağmur önce tenceresini falan yıkayacak. At bakalım anneciğim içine. İçine at, hepsini at içine, hepsini at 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 at. Evet. Bunları da atalım. Bu oyuncaklarımızı da atalım. Arkadaşlar düzenli biz oyuncakları yıkıyoruz. Bugün oyuncak yıkama günü. Evet. Bugün oyuncaklarını yıkayacağız Yağmur'un.
Evet. Anneciğim hepsini yıka. Hepsini köpük köpük yap bakalım. Hadi. Aferin sana, aferin sana. Tenceremizi de atalım. Tencerelerimizi de atalım. Evet, hepsini yıka. Köpük köpük yap, köpük köpük. Çalkala şöyle şöyle yap bakalım. Şöyle şöyle yap bakalım. Ay çok güzel. Güzel. Köpük köpük yapalım şöyle. Cık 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 cık. Ay çok güzel oldu Yağmur. Balonlar çıktı. Şuna bakar mısın? Aa, patlat anneciğim. Patlat. Evet. Bak bak burada da var Yağmur. Patlat bakalım. <laughs> Üfle. Çak. Evet. Suyumuzu açalım. Geri kapatalım. Yağmur yıkasın oyuncaklarını. Ne oldu anneciğim? Evet. Yıka anneciğim, yıka. Köpük köpük olsun. Hepsini yıka. Hepsini. Hepsini yıka bakalım. Aa! Ne yaptın Yağmur? Ne yaptın? Evet. Köpük köpük oldu değil mi anneciğim bardaklarımız? Hepsini yıka. Güzel yıka anneciğim. Aferin sana. Aferin sana. Aferin anneciğim. Aa, çok güzel oldu ya. Değil mi anneciğim? Sen beğendin mi bunu? Oh. Oh. Evet, çok güzel oldular Yağmur, değil mi? Ay çok güzel oldu. Evet, Yağmur oyuncaklarını yıkadı. Sıra arabalarında. Evet, onları kaldırıyoruz şimdi. Arabalarını yıkayacağız. Koy anneciğim buraya. Hepsini koy bakalım. Diz oraya. Evet. Evet anneciğim. Koy bakalım. Köpük köpük oldu Yağmur hepsi, değil mi? Çok güzel anneciğim. Aferin sana, aferin anneciğim. Koy bakalım hepsini. Evet, onları da koyalım. Evet, bütün hepsini çıkartalım. Ondan sonra arabalarımızı yıkayacağız. Değil mi anneciğim? Evet, arabalarımızı da yıkayalım. Ben yavaş yavaş atayım mı arabalarımızı? Arabalarımızı sürelim hatta şöyle. Aa, arabalarımız geri. Köpeğimiz gidiyor şimdi arkadaşlar. Yıkanacak. Köpeğimiz de yıkanacak. Değil mi anneciğim? Al bakalım. Evet. Şimdi arabamız da gidiyor. Geldi.
Çok güzel oldu. Köpük köpük oldular değil mi Yağmur arabaların? Aa, çok güzel oldular Yağmur. Evet anneciğim. Hav havamızı da yıka. Yıka anneciğim, yıka yıka yıka. Çok pislenmişler değil mi?
Evet.
Hepsini güzel güzel yıka bakalım. Evet, köpük oldu ellerin. Çok güzel anneciğim. Aferin sana ya. Sen çok mu sevdin bu işi?
Evet.
Bundan sonra o zaman sen yıkarsın, olur mu?
Evet.
Evet. Evet, çok güzel anneciğim.
Evet.
Aferin sana. Yıka bakalım, yıka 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 yıka. Köpük köpük oldular hepsi. Sonra bunları durulayacağız değil mi anneciğim? Sonra bunları temiz suda yıkayacağız değil mi? Evet. Aferin sana. Köpeğimizi çıkar. Çıkart bakalım. Evet, çıkarttık. Evet. Aa, kaşık da çıktı. Evet. Arabamızı da çıkart bakalım anneciğim. Aa, bardak çıktı. Hani arabamız nerede? Arabamızın tekerlerini güzel yıka anneciğim. Tertemiz olsun arabamız. Evet, orada da varmış arabamız. Evet. Çok güzel oldu. Yağmur çok güzel oldu değil mi anneciğim? Evet. Yağmur yok. Yağmur nerede acaba? Balkona bakayım, Yağmur burada mı? Aa, Yağmur yok. Yağmur neredesin anneciğim? Aa, aa. Neredesin Yağmur? Ah! Nasıl girdin anneciğim sen oraya? Hemen kurtarayım seni. Gel bakalım anneciğim, gel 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 gel. Gelemiyor musun anneciğim? Ne yapacağız? Aa, kim soktu seni oraya? Ayı mı soktu? Aa, nasıl girdin anneciğim ya? Hemen çık anneciğim oradan, çık anneciğim, yardım edeyim mi ben sana? Tut elimi, tut anneciğim, elimi tut. Aa, aferin benim kızıma, aferin benim kızım çıktı. Alkış kızıma, alkış. Aa, Yağmur oyuncaklarını buldu. Evet, alayım mı anneciğim onları?
Evet.
Tamam, gel alayım, evde oyna, tamam mı? İçeride oyna. Hadi gel bakalım. Evet. Dökelim bakalım.
Evet. Bitti. Diğer oyuncaklarını da içeride anneciğim. İstersen onları da buraya getirebilirsin. Tamam mı? Hadi sen oyna bakalım. Ben temizlik yapacağım. Bay bay. Efendim anneciğim. Salıncağına mı bineceksin?
Evet.
Tamam, bindireyim hemen seni. Gel bakalım. Yavaş kaç oradan. Evet. Yağmur'u salıncağa bindirelim. Gel bakalım. Evet, kemerimizi de takalım. Düşmeyelim değil mi anneciğim? Kemerimizi de takalım, düşmeyelim. Tak bakalım. Evet, diğerini de tak. Evet, kemerimizi taktık. Şimdi seni sallayayım. Hızlı mı sallayayım anneciğim? Ama çok hızlı sallarsam düşersin. Düşersin anneciğim çok hızlı sallarsan. Tamam anneciğim, sallıyorum. Peki. Tamam, sallıyorum. Hoppa. Huu, Yağmur uçuyor. Değil mi annesi? Evet. Anneciğim kemerlerini çıkartma, yere düşersin. Anneciğim ben seni sallayayım ama tutun, tamam mı? Tutun, düşme, kemerini de tak. Kemerini zaten takılı ama kollarını geçirmedin. Aslında çocuklar kollarını da geçirmesi lazım.
Baba da.
Evet. Ne oldu anneciğim, düştün mü sen? Ama ben sana ne dedim? Kemerini tak dedim sana. Neren acıdı göster bakalım. Bakayım anneciğim. Aa. Başka ayağında mı acıdı anneciğim? Bakayım. Aa, cıs oldun annesi. Ne yapacağız? Doktora götürelim mi seni? Hemen doktora gidelim. Kalk anneciğim. Gel bakalım annesi. Gel doktora gidelim anneciğim hemen. Evet. Benim kızım cısı oldu. Şimdi biz doktora gideceğiz. Kapımızı açabilir miyiz acaba? Bakalım. Aa, açılmıyor kapı Yağmur. Aa, sen aç bakalım. Burada. Ne yapıyorsun Yağmur? Çok fazla hızlı gitme tamam mı anneciğim? Düşebilirsin.
Düşme tamam mı aşkım? Duvara toslayacaksın Yağmur. Bu tarafa doğru gel. Evet. Gel bakalım. Aha, tosladım. Bana doğru gel anneciğim. Bu tarafa doğru dön. Dön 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 dön. Ay beni ezme Yağmur, beni ezme. Aa, suyu döktük. Anneciğim beni ezme dedim sana. Neden beni eziyorsun ama? Ay kaç kaç kaç. Beni ezecek Yağmur, kaç. Ne oldu? Tekerin mi patladı? Aa, tekeri patladı Yağmur'un. Aa. Ne oldu anneciğim sana? Düştün mü? Aa, tekerimiz gitmiş. Tekerimiz mi gitti anneciğim? Takalım hemen, kalk bakalım. Tak bakalım anneciğim, sen kaza mı yaptın? Ay kızım kaza yapmış. Hemen tak anneciğim onu, tak bakalım, takabilecek misin? Tak bakalım. Oldu mu? Aa, taktın. Aferin sana, çak. Çak bakalım anneciğim. Evet aşkım, çok güzel yaptın. Hadi çakalım. Çaktık. Bay bay yap anneciğim bir de. Yapamadın ama. Bak bak böyle yapacağım. Böyle yapacağım. Bay bay. Yağmur ayaklarımı eziyorsun. Yağmur ayaklarımı ezdin ama sen benim. Kaçacağım hep senden. Kaçacağım senden. Kaçacağım senden. Aa, neden arabayı öyle attın? Kırıldı ama araba. Gitti. Evet arkadaşlar, bugün kutu açılımı yapacağız Yağmur'la birlikte. Babası Yağmur'a sürpriz hediye almış. Yağmur beğendin mi?
Evet.
Gerçekten güzelmiş değil mi? Açalım mı birlikte? Hı? Hadi açalım. Yağmur, hediyeni beğendin mi?
Evet.
Çok mu güzel?
Evet.
Evet, baba şimdi onu bize açıyor.
<laughs> Oldu diyor.
Ne?
Evet. Yağmur sabırsızlıkla bekliyor babasının açmasını.
Baba.
Heyecanlı mısın Yağmur?
Evet.
Çok mu heyecanlısın?
Evet.
Zıpla bakayım.
Anne, anne. Anne bak.
Evet, Yağmur'un. Bu neymiş bak bakalım.
Anne, anne.
Ketçap şeylikler, sosluk, mosluklar.
Evet Yağmur, ne kadar güzel değil mi anneciğim?
Baba.
Beğendin mi Yağmur hediyeni? Nelerimiz var Yağmur? Anlat bakalım bize. Bunlar neymiş?
Mama.
Pasta.
Anne mama.
Tabak varmış burada. Ondan sonra kek varmış Yağmur.
Ne?
Bu ne, kek mi? Bunlar neymiş Yağmur böyle çok güzeller. Bunları hepsini yiyelim anneciğim.
Anne, no, no.
Yemeyelim mi?
Anne.
Neden? Bu neymiş anneciğim? Aa, bu da süs mü? Böyle mi koyuluyor bu?
Anne bak.
Bak çok güzel oldu.
Anne, anne.
Evet, Yağmur'un hediyesi. Beğendin mi Yağmur hediyeni?
Evet.
Sen şimdi onunla bize mamalar mı yapacaksın?
Evet.
Hadi yap bakalım. Aa! Aa, ne oldu Yağmur? Ne yaptın anneciğim? Hemen toplayalım, hemen toplayalım. Burada da varmış. Toplayalım anneciğim hemen. Evet, topladık. Oldu mu?
Evet.
Bay bay yap bakalım.
Baba.
Bay bay.